Evet, e, az önce almış olduğunuz mail bu. E, evet.
Evet, okuyorum. E, kusura bakmayın, burada biraz argo da geçiyor. Oğlum, Kaan, Emre abim ben. Aman ha, aldırırım seni buraya, sakın zorlama he. Kavga ettirme beni başkanımla. Ondan sonra kendisi bir cevap alıyor. Onun üzerine de e, ismi geçen Ekrem Okum, e, Okumuş Bey de tekrar bir mesaj atıyor. Emre abim verdi vallahi sözü kardeşim. Karışma. Evet, şu anda da ekrana geliyor zaten bu görüntüler.
İlk bir dakika, siz orada isim kapalıydı, siz onu okudunuz. Bu oyuncu o zaman açıklayalım.
Evet.
Ee, Ankaragücü'nde oynayan Kaan Söylemezgiller, doğru mu?
Evet, evet. Kaan kardeşimize yaptılar bunu.
Peki bu Eko yazıyor, mister Eko. Ee, kim bu?
mister Eko dediğim gibi Ahmet Bulut'un e, ufak ortağıdır kendisi. Herkes bilir futbol camiasında. Ekrem Okumuş'un kendisidir.
Ekrem Okumuş da Emre'nin ne alakası var? Yani Ekrem Okumuş kendi telefonundan oğlum Kaan ben Emre mi diyor orada? Ne orijinali ne onun?
Evet, orijinali o, aynen orada yazdığı gibi. Oğlum, Kaan, Emre abim ben.
Aman aldırıyorum seni buraya sakın.
Zorlama he. Kavga ettirme beni başkanla.
Tamam da şunu anlayamadım. Yani Ekrem e, Okumuş kendi telefondan B B M'den sizin futbolcunuz Kaan'a bunu oğlum Kaan Emre abim ben diye niye
Şimdi biliyorsunuz daha önceki e, konuşmamızda, e, daha doğrusu Emre, e, şunu anlatayım ben ilk önce, daha açık ve net e, anlaşılacaktır konu. Bundan e, maçtan önce, iki gün önce e, ben tesiste e, hocamla beraber otururken e, Emre ile hocamın konuşmasına şahit oldum. Ve burada e, kendisine hocam bunu sordu. Dedi ki Emre böyle böyle bir olay var, bu olayla ilginiz var mı dedi. Kendisi bizzat sordu. Ve Emre kendisi Kaan'ı tanımadığını söyledi ilk önce.
Emre Belözoğlu.
Sen bu e, hocam bunu olayın üzerine gidince sadece Messenger'dan birkaç kere görüştüğünü ifade etti. Buna Mesut Bey, e, Mesut hocamız da buna şahittir. E, eğer e, şu anda bizi seyrediyorsa herhalde o da bağlanacaktır muhakkak ve buna açıklık getirecektir. Bunun üzerine bunun da çıkması herhalde tesadüf.